Prenseslerim, yaz için benden efsane buram buram kokan, vücuttan kokusu çıkmayan böyle güzel bir duş jeli istiyorsunuz. Mika, ben duşta bunu yıkanayım. Bunun kokusu tüm gün üzerime yapışsın. Mis gibi buram buram kokayım ve vücudumu yumuşacık yapsın diyorsunuz. Hemen geliyorum. Fotoğrafını bırakıyorum. Farklı kokuları da var ama benim kullandığım bu. Efsane iyi kokuyor. Bak, efsane iyi kokuyor. Tatilden beri yanımdadır. Delisi oldum. Mükemmel bir duş jeli. Şu an yani buram buram kokuyorsunuz. O gün yıkanın. Tüm gün öyle kokuyorsunuz. Şimdi ertesi günü kalmıyor. 24 saat kalıyor kokusu. Ve mis gibi yumuşacık yapıyor. Vücudunuzu zaten nemlendiricili garip bir yapısı var. Bakarsınız, buraya fotoğrafını bırakacağım ama inanılmaz köpüren, kokusu mis gibi kalan çok uygun fiyatlı bir duş jeli. Buraya bıraktım kızlarım, bayılacaksınız. Özellikle akşam duşunuzu aldığınızda uyuyun yatağınızda, sabah kalkın yatak full bu kokacak.